Plus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray derbisi bitti. Sıcağı sıcağına derin analiziyle birlikte karşınızdayız. Çarpıcı gelişmeler oldu maçtan sonra. Bunları ayrı bir şekilde anlatacağım ama önce bir derin analizimize başlayalım. Fenerbahçe Galatasaray karşısında yüzde otuz altı topla oynuyor. yüzde otuz altı içerisinde Fenerbahçe on iki şut çıkartıyor, beş isabet sağlıyor. Bu on iki şutun sekiz tanesini rakibin birinci bölgesinden, ceza sahasından çıkartıyor. Fenerbahçe rakip alanda yirmi beş kere topla buluşuyor. Bu buluştuğu organizasyonlar içerisinden on iki tane şut çıkartıyor. Ya Fenerbahçe birinci bölgeye yaklaştığı her kompozisyonda yarıya kaleyi yoklamış şut olarak. Ya dün Tedesco demiş ki yakaladığınız noktalardan vurun. Fenerbahçe topu rakibe vermiş olmasına rağmen daha doğru bir kontak oyunu oynadı. Neden? Geçiş oyunlarını hızlı yaptı. Pivot oyunu hızlı yaptı. Merkezi oyunlarda Guanziro'yu doğru bir şekilde kullanabildi. Zaten gole baktığınız zaman bir ikinci bölge oyuncusu, bir birinci bölge oyuncusuyla kullandı Fenerbahçe. Ayağı topa değmeyen hiçbir oyuncu yoktu. Doğru kompozisyonlarda kalabildi. Ama istatistik olarak bakmaya devam edersek oyunun ikinci bölgesi yüzde kırk bir, üçüncü bölgesi yüzde yirmi dokuz, birinci bölgesi de yüzde otuz bir ile oynanmış. Fenerbahçe bu oyun kompozisyonunda yüz yetmiş iki pas bağlantısında bulunmuş ki Fenerbahçe'nin şu zamana kadar ki en az pas yaptığı maçlardan bir tanesi. Ama skoru çok rahat bir şekilde dört sıfıra beş sıfıra getirebileceği bir maçta oldu. Bu ne demek oluyor? Doğru oyun kompozisyonunda ben topu rakibe versem bile yakaladığım kompozisyonların tamamında netice alabilirim demek. Ki zaten bunu da dün Fenerbahçe yakalamış oldu. Şimdi şuradaki derin analize bakacak olursak Fenerbahçe yüzde yirmi dokuz uzun top yapmış. Kaybettiği on iki topun yüzde kırk dördünü geri kazanmış. Fenerbahçe oyunu sürekli ayaklara ve dar alan oyun kompozisyonunda kullanmış. Fenerbahçe topu aldığım zaman hadi ben vurayım kompozisyonunda kalmamış. Dün çok konsantre bir Fenerbahçe vardı çünkü. Oyun içerisinde bağlantı noktalarına hangi oyuncu gelebilir? Merkezi oyunda ne zaman daraltma yapabiliriz? Ne zaman genişleme yapabiliriz? Bunları doğru bir şekilde sürantene ede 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 Galatasaray'a karşı yediren bir Fenerbahçe vardı. Galatasaray tarafına bakacak olursak yüzde altmış dört topla oynuyor. yedi şut çekiyor, bir tane isabet sağlıyor. Bu yedi şutun beşi rakibin ceza sahasından. Yani birinci bölgesinden çekiyor. Galatasaray rakip bölgeye yirmi kere geliyor. Yani yirmi kere geldiği kompozisyonda Galatasaray yedi şut çekebildi. Dün Galatasaray ileride Osimhen'in eksikliğini çok aradı. Yırtıcı bir forvet olmayışı Galatasaray'ın ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiş oyunlarında Yunus Akgün'ü pasif bir şekilde, Barış Alper'i pasif bir şekilde kullanmasına neden oldu. Çünkü yırtıcı olabilecek bir pivot oyuncuyla birlikte Sane, Barış Alper, Yunus Akgün ofansif oyuna daha fazla yarar sağlayabiliyordu. Osimhen duvar oluyor çünkü. Bütün stoperleri üzerine çekebiliyordu. Dün Icardi ile birlikte Galatasaray bu oyunu kuramadı. Set oyunlarında kazanılan bir top varyasyonunu yapamadı. Galatasaray yine bildiğimiz gibi üç yüz elli pas bağlantısını geçmiş. üç yüz seksen sekize yakın bir pas grafiği içerisinde kalmış. Galatasaray dün uzun topları yüzde kırk altı olarak kullanmış. Ve on üç top kaybı yapmış. Top kaybının yüzde kırk ikisini Galatasaray geri kazanmış. İkili mücadelelerin yüzde elli beşini kaybetmiş.
Galatasaray dün istatistik olarak belki Fenerbahçe'yi yenmiş ama skor olarak istediği oyunu alamamış. Bir kere istatistikleri bir kenara bırakacak olursak Galatasaray ve Fenerbahçe cephesinde kim daha fazla inanmışlık bir maçıydı. Fazla inandığını gösteren bir maç oldu. Fenerbahçe dün daha fazla inanmıştı, daha konsantrasyonlu oynadı ve Fenerbahçe istediği oyunu elde etti. Galatasaray'da dün kopukluk vardı. Kadro tercihinden dolayı Okan Hoca çok eleştirildi. Ama Galatasaray'daki en büyük sebeplerden bir tanesi sadece Osimhen üzerinden oyun kompozisyonuna dönüşebilmesi. Osimhen olmadığı zaman Galatasaray'ın üçüncü bölgede Avrupa'da, Süper Lig'de problem değil ama Avrupa'da problem yaşadığını söyleyebiliriz. Yani derbi maçları da bir Avrupa statüsünde geçtiği için kıran kırana mücadeleler, varyasyonlar, eleştiriler, tepkiler, baskılar, bunların tamamı Avrupa statüsünde bir maç figürü. Fenerbahçe karşısında dün Galatasaray Osimhen eksikliğini yaşadı. Ama detaylı bir şekilde baktığın zaman dün sadece Galatasaray tarafından isyan eden bir oyuncu görebilirsin. O da Sané. Sané yine dün Galatasaray'da oyuncuların üstünde bir grafik sağladı. Tek başına yine bir şeyler yapabildi. Dün Galatasaray'da Yunus Akgün yoktu. Sara yoktu. İlkay girdikten sonra yoktu. Barış Alper hiç yoktu. Bir kere birebir eşleşmelerin tamamını Fenerbahçe dün kazandı. Merkez orta sahada kazandı. altı sekiz bağlantısında kazandı. Pivot oyun bölgesinde kazandı. Geçiş oyunlarında kazandı. Bir kere Asensio'yu durduramayan bir altı sekiz bağlantısı vardı Galatasaray'da. Asensio dün çok ritimliydi. Mesela Guenziro'yu senin o kadar boş bırakmaman lazımdı. Guenziro çok boştaydı. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek dönen topların tamamını kazandı. E, Torreira temas oyunda dün hiç yoktu. Bir kere dün temas oyunu çok yüksekti çünkü hakem izin verdi buna, değil mi? Hakem kart gösteririm dedi temasa girerseniz ve kart gösterdi. Ama ben temas oyununa izin veririm dedi bir nevi. Temas oyununda dün Galatasaray yoktu. Sadece saha içerisinde konsantrasyonu yüksek olan bir maç vardı. Temas oyunu birinci bağlantı. Geçiş oyunları ikinci bağlantı. Zaten Lodos olduğu için uzun top yapmamaları gerekiyordu. Galatasaray uzun topu daha fazla yaptı. Üçüncü bağlantı. Fenerbahçe aslında havayı bile analiz etmişti dün. Çünkü topa vurduğunuz zaman ikinci yarı top gitmiyordu, görüyorsunuz siz de. Ya böyle oyunlarda sizin dar alanda yakalayabildiğiniz noktalarda bitirmeniz lazım. Ya da duran topla bitirmeniz lazım. Ki nitekim zaten Fenerbahçe'de yakaladığı ikinci golde duran toptan bırakmış oldu. Ha bir de penaltı noktası var. Şimdi o penaltı noktası da kurallar içerisinde birinci bölgede topu uzaklaştırsam dahi bir metreyi geçtikten sonra reaksiyon seviyesi sana tanınabilecek bir zaman dilimi varsa o penaltıdır. Eline çarpıyor, penaltı vermedi. Çok garip ya. Onun penaltı olmaması tamamen hakemin ve V A R'ın inisiyatifine kalmış bir durum hocam. Ya sana onun penaltı olduğunu söyledikleri zaman Türkiye'nin yüzde doksan beş kısmı evet penaltı, Olmadığını söylediği zaman o yüzde beşlik kısım ya işte şundan dolayı penaltı diyemez. Çünkü VAR'ın inisiyatifine kalmış bir kararı. Onu da vermedi hakem. Erken kontrolü elinden kaybetmek istemediği için. Ama daha sonrasında daha fazla problem oluşturdu. Olmayan pozisyona Galatasaraylı Sanchez'e sarı kart verdi mesela. Topa temas bile yok Fenerbahçeli oyuncudan, Galatasaraylı oyuncudan. Ama Sanchez'i çıkarttı, sarı kart verdi. Olmayan pozisyonda Mert Müldür'e gitti, sarı kart verdi. Galatasaray'da ilk yarı zaten iki savunma oyuncusu Szalai ve Sanchez sarı kart potansiyelindeydi, sarı kart yedi. Şimdi öyle bir durumda Galatasaray'ın zaten temas oyunda kalması biraz problem olabilirdi. Ama altı ve sekiz numarasındaki bağlantıları Galatasaray'da dün temas oyunda ezildi. Fenerbahçe'de sadece Mert Müldür'ün birinci bölgede sarı kart yedikten sonra atak yönünü o taraftan değil de ters taraftan yaptığını görebilirsiniz. Dün Musaba'yı Fenerbahçe çok bu yüzden kullanmak istemedi. Ama bir şekilde Fenerbahçe oyunun geçiş bölgelerinde Kerem Aktürkoğlu'ndan, Musaba'dan, Asensio'dan yüzde iki yüz verim almayı başardı. Konsantrasyonu kimin yüksekse onun kazanabileceği derbiydi. Fenerbahçe'nin Galatasaray'a karşı üstünlüğünü kırma neticesinde bir maçtı. Fenerbahçe bu zincirleri kırabildi. Gerek yapı konuşmaları, gerek şu zamana kadarki konuşmaların tamamını Fenerbahçe bu maçla birlikte Galatasaray'a karşı dur dediği bir maç oldu. Çünkü niye biliyor musun? Bu normal bir lig maçı değildi. Bu normal bir derbi maçı da değildi. Bu kupa maçıydı. Fenerbahçe taraftarları uzun zamandır kupaya hasret. Bak uzun zamandır kupaya hasret. Bu kupa senin aslında motivasyonunu, mental sağlığını, takımın kendine olan inancını, yönetimin takıma olan inancını, oyuncuların yönetime başkanı olan inancını belli edecek bir detaydı. Fenerbahçe bu kupaya dün daha fazla anlam yüklemişti. Galatasaray bu kupayı fazla anlam yüklemediği için kazandı, kazanamadı. Fenerbahçe çok fazla anlam yükledi bu kupaya. Ki neticesinde zaten sahada gösterdi, sağ sonunda da göstermeye devam etti. Neden biliyor musun? Çünkü maç bittikten sonra Tedesco'nun eline mikrofonu verdikleri zaman Tedesco ne dedi biliyor musun? Maçtan önce söyleyemedim ama maçtan sonra söylüyorum. Başkanım çok yakışıklısınız ve çok başarılısınız dedi. Bak bu Fenerbahçe'nin yönetim, antrenör, ahçı, top toplayıcı, malzemesi, kuaförü, masörü, atletik performansçısı, oyuncularının bir bütünleşmesidir. Çünkü Tedesco'nun o açıklamasından sonra Fenerbahçeli oyuncuların yüzde yetmiş beşi sekseni başkana bu galibiyeti götürdü. Niye? Niye biliyor musun? Çünkü Fenerbahçe'nin üzerine yıllardır oynanan bir oyun kompozisyonu var. Bunların algı operasyonu olarak çürütülebilmesinin tek sebebi var demişti Saadettin Saran maçtan önce. Bu kupayı kazanmamız.
Ki nitekim de Fenerbahçe kupa, kupayı kazandı. yirmi yaşındaki oyuncusu da o kupayla poz verdi. otuz beş yaşındaki oyuncusu da o kupayla poz verdi. Başkan da o kupayla poz verdi. Fenerbahçe'nin bir kırılma yaşaması lazımdı. Fenerbahçe bu kırılmayı yaşadı. Ha, Galatasaray'ın ağacından bir yaprak döküldü mü dersen bence Galatasaray'ın ağacından bir yaprak dökülmedi. Çünkü Galatasaray'da süregelen bir başarı noktası var hocam. Galatasaray bu başarıları son beş senedir, dört senedir sürantene ede ede rakiplerine karşı üstünü kura kura zaten kazanıyordu. Galatasaray'ın oyununu eleştirebilirsin. Problem değil. Ama bir şekilde ortada başarı varsa bunu Galatasaray son üç sezondur, dört sezondur öyle ya da böyle başardı. Aldı. O yüzden ben Galatasaray'ın bu kupaya çok fazla anlam yüklediğini düşünmediğim için dün çok üzüldüğünü sanmıyorum. Yani yenseydi tabii ki de yenebilirdi Galatasaray. Bu futbol olabilirdi. Sevinmeyecekler miydi? Tabii ki de sevineceklerdi. Nitekim geçen sezon oynadıkları Beşiktaş maçından sonra Beşiktaş'la birlikte seremoniye katılmıştı. Bu sezon Fenerbahçe'ye karşı seremoniye katılmadı. Şimdi böyle de bir detay var, tamam mı? Ya yenebilirsin, sevinebilirsin, sevinmeyebilirsin ama orada bir gösteri varsa, bu gösteri halka açık bir şekilde izleniyorsa ve bunu belli bir yayın kanalı veriyorsa bunu yapman lazım senin. Yani ne oldu? Okan Hoca da maçtan sonra ben seremoniye katılmıyorum çünkü işte ölmüş insanların arkasından küfürler edildi vesaire vesaire, kendince haklı bir takım açıklamalarda bulundu. Ama olayın ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe ya da Galatasaray kim kaybettiyse o çıkacaktı orada seremonide diğerlerini tebrik edecekti. Beşiktaş olmuş olsaydı Okan Hoca emin olun dün çıkardı. Seremonide kazansaydı bile Beşiktaş tebrik ederdi. Ama Okan Hoca'nın Galatasaray ve Fenerbahçe olarak bu iki uç takımı çok ayrı kutuplara ittiğini söyleyebilirim. Bak, çok ayrı kutuplara itiyorlar. Mesela Okan Hoca'dan önce Fenerbahçe Galatasaray holiganizmi bu kadar yükselmemişti hocam. Bak dikkat edin. Bu kadar yükselmemişti. Fatih Terim varken bile bir saygı çerçevesinde ilerliyordu. İki takım arasındaki derbiler olsun, iki takım arasındaki nezaketler olsun, tebrikleşmeler olsun. Ama Okan Hoca'dan sonra Fenerbahçe ile Galatasaray'ın arasındaki holiganizm bu noktadan bu noktaya geldi hocam. Karikatürler olsun, boğazdan geçerken imalı mesajlar olsun, oyuncuların başkanlara söz söylemesi olsun. Ya bir oyuncu başkana nasıl söz söyleyebilir ya? Bir oyuncu herhangi bir kulübün başkanı, üçüncü lig kulübünün başkanı dahi olsa oyuncunun öyle bir şey yapma hakkı yoktur hocam. Yoktur. Bunu sen kulüp olarak tasvip de etmeyeceksin. Ama Galatasaray bunu Okan Hoca'dan sonra sürekli hale getirdi. Yapıldı, imalarda bulunuldu.
Bunlara izin verildi, görmezden gelindi. Bunlara gerek yoktu. Dün de bunun aynı karşılığında Okan Hoca göstermiş oldu. Ben de çıkmıyorum dedi. Ya çok enteresan. Okan Hoca'nın dün maçtan sonra öyle bir durum varsa taraftarı, bu problem değil. Taraftarı sen küsebilirsin. Ama orada çıkacaksın hocam. Oyuncuları tebrik edeceksin. Kameranın karşısına geçeceksin. Orada yapılması gereken görevin neyse seremoniye katılman gerekiyorsa katılacaksın. Bu şekilde iyice kutuplaştırarak olmaz çünkü bu işler. Bu şekilde olmaz çünkü. Fenerbahçe'de dün başarılı olan bir grafik varsa bence bu grafik tamamen Saadettin Saran'a yazılması lazım. Çünkü Saadettin Saran Ali Koç'un altı sezondur yapamadığı bütün başarıları son altı aya sığdırmış bir başkandır. Seversin, sevmezsin, hakkında spekülatifler çıkmıştır, çıkmamıştır, problem değil, konuşurlar, konuşmazlar. Fenerbahçe'nin kimle yakışıyordur, yakışmıyordur, problem değil. Ama başkan Fenerbahçe'de son altı senedir yapılmayan bir detayı altı aya sığdırabildi. Bir kere hakkını yememek lazım. Zaten Saadettin Başkan da geldiği ilk zamanki açıklamalara bakın. Ben geçici olarak bu başkanın koltuğuna oturuyorum. Fenerbahçe galibiyet hasreti, Fenerbahçe'nin kupa hasretini dindirmek için projelerimle geliyorum dedi. Geldi altı ay içerisinde sözünü tuttu, ilk başarısını sağladı. Ligde Fenerbahçe birinci ve ikinci basamak arasında sürekli git gel yapıyor. Ligin içerisinde kalan, Avrupa'nın içerisinde kalan bir Fenerbahçe gördüm. Kupanın içerisine Ali Koç ben kupaya katılmıyorum diye rest çektiği halde Fenerbahçe Saadettin Saran'la birlikte ben kupaya katılacağım ve kupayı alacağım diyen bir başkan figürüyle katılıp o kupayı aldı. Kupanın değeri çok önemli değil ama kupanın maneviyatı Fenerbahçe için çok önemliydi. Saadettin Saran'ın doğru yapmış olduğu kompozisyonlardan bir tanesi de buydu. Yapmış olduğu başarıyı hep birlikte tebrik etmemiz lazım. O yüzden Fenerbahçe'nin dünkü başarısını oyuncular kupa olarak Saadettin Başkan'a götürdüler. Saadettin Başkan da kendince vermiş olduğu sözü tuttu ve oyunculara primi açıkladı. Galatasaray'da şöyle bir durum var. Galatasaray'da Okan Hoca'yla tekrar bir anlaşma gereği duymak istedi Dursun Başkan. Neden? Galatasaray'da başarılı bir sezon geçirildi. Bu sezon üç sezon boyunca devam ettirildi. Okan Hoca'ya iki artı bir yıllık daha sözleşme önerdi Dursun Başkan. Yıllık dört milyon eurodan. Okan Hoca'ya dedi ki başkanım ben zaten Galatasaray'ın evladıyım. Benimle dedi iki artı bir yıllık imzalamana gerek yok. Ben dedi bu sezona kadar zaten başarılı bir şekilde geldim. Bu sezonda başarılı bir şekilde gideceğimi düşünüyorum. Ben dedi bir yıllık imzalayayım. Bu sezon sonunda dedi ben dedi tekrar dedi takım başına kalırsam dedi tekrar bir yıllık imzalarız. Tamam dedi Dursun Başkan da. dört milyon euroya maaşı çıkartıldı Okan Hoca'nın ve Galatasaray'da sezon sonuna kadar şu anlık teyitleşmiş bir anlaşma var Okan Hoca ile birlikte. Ha, yönetimin bazı kesimleri Okan Hoca'yı istemiyor. Avrupa'da olası bir Atletico Madrid yenilgisi ya da Manchester City yenilgisi Şampiyonlar Ligi'nde gruba kalamaması demek.
Fenerbahçe'ye karşı Türkiye Kupası'nı vermesi. Bunların iki, üç, dört, beş madde olarak sıralamaya kalktığınız zaman detaylar gelecek. Ama bu detayların karşısında Okan Hoca'yı savunan ve Okan Hoca'yı savunmayan iki tane Galatasaray'da yönetim grubu var. Bu iki yönetim grubunun hangisi kazanacak hafta, ilerleyen haftalarda bunları hep birlikte görmüş olacağız. Ben de size buradan soruyorum. Okan Hoca sizce gitmeli mi yoksa Okan Hoca kalmalı mı?